Merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz gibi biz şu an 3. Cruise turumuza çıktık. Ve ben eşime birkaç tane soru sormak istiyorum. Çok ona ısrar ettim. Ve onun fikri öğrenmek istiyorum ve sizinle paylaşmak istiyorum. Yiğit, bu bizim 3. cruise'imiz. İlk cruise'imiz geçen sene, iki kere geçen sene gittik. Yine de Avrupa cruise yaptık. Bu üçüncü rotamız, gemimiz neydi? Anlatabilir misin?
İki kruz gemisi bu MSC şirketiydi. <clears throat> Bu da şey Virgin şirketinin Resident Lady geminin adı. Yolculuk işte Atina'dan başladı, Pire Limanı'ndan. İşte sırasıyla Mykonos, İtalya, Catania, ondan sonra işte Mallorca, Valencia ve Barcelona olmak şekilde. İşte totalde 3 ülke 6 tane şehir geziyoruz yaklaşık olarak. Bu şekilde.
Tamam, bu gemi başka gemilerde ne özellikleri var ya da ne farkları var? Fiyatına ne dahil, çok sık soru soruyorlar. Fiyatlarına ne dahil ne hariç, ona da biraz anlatabilir misin?
Yani fiyat, yani dahil olarak zaten Türkiye'deki işte ultra her şey dahil konseptindeki oteller gibi aynı. Her şey dahil. İşte zaten 7/24 yeme içme mevcut.
Alkol?
Alkol de mevcut belli bir ölçüde. Onun dışında işte Türkiye'deki otellerden farklı olarak işte kumarhane var. Burada kazino var. Eğer oynamak isteyenler için tabii. Yani biz çok öyle tercih etmiyoruz. Sadece yanından geçip gidiyoruz genel olarak. Ee, onun dışında başka işte ne bileyim başka ne <laughs> aklıma ilk gelenler bunlar.
Daha ne var? Havuzları, jacuzzileri, gece kulübü var bu gemide mesela.
Yani işte aynen, işte yani gece kulübü olsun, havuzları olsun. Açık kapalı. Bazı gemilerde kapalı havuz da var. İşte açık havuz, fitness salonları, farklı farklı restoranları işte.
Bu gemilerde farklı, çok farklı restoranları var. Mesela ne restoranları var, nereye gittik, ne yedik, beğeniyor musun? Ona da birazcık anlat.
Ya mesela <clears throat> bu gemide mesela Kore mutfağı var. Kore restoranı. Onun dışında işte Meksika restoranı, Amerikan mutfağı, İtalyan mutfağı. İşte şu bir tane böyle tadım menüsü olan bir restoran var. Bunlar tabii yani en azından Türkiye'de ciddi fiyatlara Yemek yiyebileceğiniz yerler. Zaten tur parası sadece bu restoranlardaki yemekler daha çıkartıyor. İşte gezdiğin gördüğün ülkelerde kaldığın odalarda artı senin için yanına kar kalmış oluyor. O şekilde yani. Genel olarak güzel.
Biz devamlı, yani ikinci sene devamlı kruiz gemi turları seçiyoruz, tercih ediyoruz yani bizim tatilimize. Kruize çıkıyoruz genelde. Neden biz kruize döndük? Neden biz artık bu tatil türü tercih ediyoruz? Ve senin için en çok, yani özellikleri en çok nelerdir?
Yani şöyle, şimdi normal cruise dışında başka bir yere gittiğin zaman, işte bir ay önce mesela şey gittik, Fransa Paris'e gittik 3 günlüğüne. İşte 3 gün kaldık, sadece bir şehir gezebiliyorsun. İşte valiziydi, şu suydu, bu suydu. Çok ciddi yani yoruyor yani, tatile gidiyorsun ama daha çok yorulup geri dönüyorsun gibi bir şey oluyor tatildeyken. Bundaki en büyük avantaj işte ilk gün valizi işte dolabına yerleştiriyorsun eşyalarını. Ondan sonra işte her gün gözünü başka bir şehirde açıyorsun, başka bir ülkede açıyorsun. Sen akşam gemiye bindikten sonra işte yemeğini yerken, işte gece kulübüne gidersen, bir yerde otururken, çayını kahveni içerken gemi sürekli hareket ediyor. Uyuyorsun, uyanıyorsun. Uyurken de gemi hareket ettiği için eee, gözünü açta sabah uyandığında farklı bir ülkede oluyorsun.
Evet.
O çok büyük bir pratik bir avantajı var yani bizim açımızdan. Yani 6 günde 6 şehir gezmiş gibi bir şey oluyorsun. İşte böyle bazı günler tüm günün gemide geçiyor. O da ayrı bir keyfi var. Tüm gün dinlenebiliyorsun. İşte sürekli o dalga, denizin dalga sesini duyuyorsun. Gemi şu an hareket halinde sonuçta. Yani sonuç olarak gerçek anlamda dinlenebildiğim bir, hem dinlenip hem de gezebildiğim bir tatil seçeneği oluyor. Tabii bizim ülkemizde çok nedense çok tercih edilmiyor, çok popüler değil. Aslında insanlar biraz böyle deneyimleseler gerçekten bunun ne kadar pratik bir tatil olduğunu ve uygun fiyatlı olduğunu anlayacaklar ama işte herhalde biraz daha zaman gerekiyor yani. Ben de ilk geldiğimde ya ne yapacağım, ne edeceğim? İşte kafamızda çok soru işareti vardı eşimle benim de. Şimdi bu tatil dışında pek tatil yapmamaya çalışıyoruz yani. İşte geçen dedik, Paris'e gittik geçen ay. Daha çok yorulup geri döndük yani. İşte valiz taşıyorsun, gezmeye çalışıyorsun. Her yerde para ödüyorsun. İşte restoranlar pahalı, kafeler pahalı vesaire.
Burada her şey ücretsiz. Yani fiyatına dahil.
Ya burada ücretsiz olduğu için hani ilk başta burada diyorsun, Antalya'daki oteller gibi düşünün. Onun için ekstra bir şey yapmana gerek yok. Yani tabii Antalya'daki otellere ek olarak da işte farklı ülkeler, farklı insanlar tanıyorsun. Farklı Ülkelerin mutfaklarını tadıyorsun. Bu şekilde yani. Çok konuştum ben.
Yemekleri beğeniyor musun?
<laughs> Beğeniyorum. Güzel lezzeti ya. Çok lezzetli yemekleri zaten. Tıka basa yemek yiyoruz yani.
Mesela gemi çok mu sallanıyor? Ona da çok soruyorlar. Çok mu sallanıyor? Çok mu tehlikeli? Çok korkunç bir şey.
Ya ben zaten <clears throat> ben zaten hiç hissetmiyorum. Sallansa da hissetmiyorum. Sallanda da böyle çok çok nadir. O da böyle çok az kişiye etkiliyor. Daha çok mesela bu gemide hiç kimsenin ben böyle etkilendiğini falan kimsenin görmedim bile yani. Güzel keyif zaten kıyıda yani kıyıya yakın yerlerden giriyor böyle açık. Denizde çok vakit geçirmiyor. O yüzden de öyle bir çok bir tehlikesi yok yani. Zaten dünyada milyonda bir falan oluyordur herhalde böyle kruz gemisinin batması etmesi. Ya son teknoloji modern gemiler bunlar sonuçta. Bu gemi kaç? 2-3 senelik falandır herhalde. 2-3 yaşında falan.
Herhalde evet.
Yani her şey yepyeni, pırıl pırıl, tertemiz.
Çok yeni gemi çünkü.
Hani ben burada hani şey yapmış gibi olmuyorum. Reklam yapmayı bir derdim yok zaten. Öyle bir şeye de ihtiyacım yok. Ben sadece hani deneyimlerimi paylaşıyorum. İşte İnna hep Rusça veya Ukraynaca anlatıyor. Yani bana da Türkçe bir anlatır mısın diye rica etti. Ben de aslında çok alışık değilim. Ama tabii ki kırmayayım dedim eşimi. Sonuçta beraber <laughs> geziyoruz. Bu şekilde yani.
Tamam, bir tane daha sorunum var. Şöyle sen fiyat hakkında bir şey söyledin. Böyle turunun orta fiyat ne kadar oluyor ve biz ne kadar ödüyoruz ve ne şirketinden sayesinde rezervasyon yapıyoruz, ona da birazcık anlatabilir misin?
Valla yani fiyat konusunda açıkçası benim çok bilgim yok zaten. Genelde senin inCruises ödediği için <laughs> fiyatları çok bilmiyorum açıkçası. Yalan olmasın ama herhalde bir 2-3 bin dolar falan herhalde.
Ya bu gemi 3-4 arası. Çünkü bu premium segment lüks.
Ha, ya bu, bu lüks, aynen premium.
Ama mesela yani 2-3 arası rezervasyon yapabilirsin.
2 2000 3000 dolar arası işte bir haftalık tur. İşte ortalama 3 ülke,
Ama 2000 dolarlık artık Antalya'ya bile gidemiyorsun yani. Açık söyleyelim.
aynen öyle. Tabii canım, Antalya'da şu an 3-4 bin doların altına biraz gitmen zor.
En az.
Hani bu arada şey bu fiyata işte çocuk olsa çocukta daha iyi sonuçta, değil mi yani? İki kişilik değil.
Evet, çocuk orada sadece liman vergileri ödüyorsun çocuk üzerinde.
Yani çok ufak tefek ücretleri oluyor yani.
Ufak tefek bir şey.
Türkiye'deki otellerle hemen hemen aynı fiyat. E, ilave olarak dediğim gibi işte dünyanın farklı ülkelerini, farklı kültürlerini görüyorsun, farklı insanlar tanıyorsun. Böyle bir avantajın oluyor yani.
Yani sonuç olarak bu cruise bize ücretsiz geldi.
Ya bu ücretsiz zaten. Çoğu ücretsiz oluyor bize artık. İnna 2 senedir bu inCruises'da çalıştığı için, onun partneri olduğu için.
Yani yanında ne kadar para almak lazım? Ona da soruyorlar. Yanında ne kadar para alayım? Ne kadar harcama oluyor?
Ya ne bileyim şimdi ne kadar harcayacağına bağlı.
Gemide daha ekstra harcama oluyor mu?
Şimdi gemide yani geminin içinde zaten harcayacak bir yerin çok olmuyor. O dışarı çıktığın zamanlardaki şeyine bağlı. Şimdi dışarıda işte Lüks bir şeyler almak istersin. Alışveriş yapmak istersin. Fazla para gerekir. Ama işte bir çay kahve içeyim veya işte ufak bir kokteyl bir şey içeyim, döneyim gemiye. Zaten 5-6 saatlik süre dışarıda olacağın süre aşağı yukarı veya 7-8 saat neyse. O tamamen kişiye bağlı, bilmiyorum yani. Yani 300-500 liraya da çok rahat yanına alsan çok rahat şey yapabiliyorsun. Ama sen harcamak istiyorum dersin. 1000 euro da alsan bitirirsin. 1500 euroya da bitirirsin yani.
Ne kadar alırsa bu kadar bitirir.
O şey. E tabii canım, yani o kişiye bağlı.
Mutlaka. Tamam, sonuç olarak e, beğendin mi? Bir beğeniyor musun böyle bir tatil turu?
Ya beğeniyorum tabii canım. Sonuçta üçüncü kez geliyoruz.
Gidiyor.
Daha da geleceğiz herhalde.
Ve Aa, evet, ona da soracaktım. Mesela şu an bu üçüncü Avrupa kruizimiz. Mesela bir sonraki kruiz nereye gitmek isterdin? Mesela ne görmek daha isterdin?
Vallahi bilmiyorum, işte İskandinav ülkeleri olabilir. <clears throat> Havanın güzel olduğu zamanlarda.
Evet, bu biraz soğuk.
Kışın çünkü çok soğuk oluyormuş. Ee, Amerika olabilir. Karayipler falan. Asya tarafı olabilir işte, ne bileyim.
Tamam. Singapur falan.
Singapur, Japonya, Malezya.
Malezya, Japonya.
Ya oralar olabilir, bilmiyorum.
Evet, ben de çok merak ediyorum.
Zaten kafamızda bir dünya yer var yani. Sırayla herhalde hepsine gideceğiz yavaş yavaş.
Evet, git git bitmiyor.
Aynen. Hepsine gideceğiz yani.
Tamam. İnşallah.
İnşallah yani.
İnşallah.
Nasip olursa.
Evet, teşekkür ederim. Çok sağ ol. Gerçekten çok ısrar ettim ve beni kırmadın. Gel öpeyim seni.
Güzel.
Arkadaşlar, çok tavsiye ediyoruz. Takipte kalın, cruise'e katılın. Bu gerçekten bambaşka bir keyif. Herkese cruise kulübümüzde bekliyoruz.